Yengeç ve yükselen yengeçlere geldiğimizde ise şimdi yengeçler için aslında göğüs bölgesi tam da nasıl diyeyim, midenin üst kısmındaki boşluktaki, karnın boşluk bölgesindeki organlar yengeç tarafından yönetiliyor. Yine akciğerler yengeç tarafından ve göğüs bölgesi yengeç tarafından yönetiliyor. Adı cancer çünkü çok çabuk hücre üretebilen bir yapısı var. Kafaya bir şey takmalarından kaynaklı olarak sevgili yengeçlerin. O yüzden tümörlü bir yapı verir yengeç burcu. Mesela yükselen yengeçlerde ve yengeç burçlarında özellikle görürsünüz. Mesela küçücük bir sivilce çıkar, o sivilce tümöre dönüşür. Buna dikkat etsinler sevgili yengeçler. Bu sene 4 Aralık'ta bir tutulma vardı. Bundan kaynaklı olarak sağlıkla ilgili konularda hala atlatmaları gereken çeşitli badireler olabilir. Ama Nisan ayı itibariyle bu konu tamamlanıyor. Çünkü bu sene şanslı yıllarında olacak sevgili yengeçler. Temmuz ayı onların kendilerini yeniledikleri ve iyi hissettikleri bir ay olacak. Temmuz ayı güzel bir ay ve ondan sonrası da çok açık sevgili yengeçlerin hayatında.